Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalında bir videoyla daha beraberiz. Gate.io kullanım rehberi serisine devam ediyoruz. Rehberin oynatma listesini sağ üst köşeye kart olarak bırakacağım. İsterseniz tüm videolara oradan erişebilirsiniz. Bu videomuzda ise Gate.io'da bulunan copy trading nedir ve nasıl kullanılır bundan bahsedeceğiz. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki videoyu beğenmek ve kanala abone olmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Şimdi hemen Gate.io borsasına gidiyoruz. Eğer Gate.io borsasında bir hesabınız yoksa videonun aşağısında bıraktığım açıklamalarda bulunan linke tıklayarak %20 komisyon indirimiyle bir hesap açabilirsiniz. Çok yenilikçi bir borsa. Bundan dolayı ben Gate.io borsasını beğeniyorum. Peki copy trading nedir ve nasıl kullanılır? İlk önce copy trading'i nerede buluruz onu bir göstereyim. Yukarıda gördüğünüz gibi şu bölümde copy trading olarak yazıyor zaten. Bunun üzerine tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Peki bu copy trading ne? Copy trading'in anlamı şu: siz başkasının yaptığı al sat işlemini bir nevi kopyalıyorsunuz. Örneğin şurada Heron diye bir adam var ya, bakın VIP 2 kullanıcıymış, yanında da yazıyor zaten. Bu adamın girdiği pozisyonlara şurada copy derseniz siz de giriyorsunuz otomatik olarak. Ve bu adam kazanırsa siz de kazanıyorsunuz. Kaybederse siz de kaybediyorsunuz tabii ki, aklınızda bulunsun. Peki burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle şu bölümden Rate of Return Win Rate'i görebiliriz. Mesela bunda %0 yazıyor. Aynı şekilde ne kadar para iade ettiğini görebiliriz. Şurada şu bölümde hangi pozisyona girdiğini görebiliriz. Ethereum USDT long girmiş mesela futures pozisyonlarda bu abimiz. Long olarak Ethereum ve USDT pozisyonuna girmiş. Bunu görebiliriz. Aynı şekilde yukarıda kaç tane strateji olduğunu şu an aktif olarak görebiliyoruz. Total value, yani ne kadar para döndüğünü ve kaç tane pozisyon açıldığını bu copy trade'de görebiliriz. Aşağı geldiğimizde top gainers'lar çıkıyor karşımıza. Mesela Young abimiz ne yapmış biliyor musunuz? Bakın %756 rate of return'ı varmış. Yani adam %756 geri iade ediyor parayı. Yani kazancı yüksek. Şu kadar da para iade etmiş. 5123 dolar kadar bir iadesi varmış. Yani kazandırmış. Aynı şekilde açtığı pozisyon spot grid trading yapmış. Nerede? Shiba USDT pozisyonunu yapmış bunu. 831 kişi girmiş gördüğünüz gibi pozisyonu onunla beraber. Bunları da buradan görebilirsiniz aynı şekilde. Bakayım başka vermem gereken bir bilgi var mı bu tarafta, ona bakıyorum. Şurada most copied dediği yerde en çok girilen pozisyonlar çıkıyor karşınıza. Mesela en çok bu adamınkini kopyalamışlar. 6974 kişi şu an bu işlemin içerisinde. Rate of return win rate, yani aslında rate of return şurası %24. Burayı Türkçe yapayım aslında, sizin için daha iyi olur.
Bir dakika, ben İngilizce biliyorum da. Getiri oranı %25'miş. Bu adamın kazanma oranı da %26'ymış. Hani win rate kazanma oranı, rate of return getiri oranı, tamam mıdır? Bakın bu kişi bu pozisyona bu adamla beraber 6974 kişi girmiş. Peki siz bu pozisyona girdiniz, kazandınız. Elinizi kolunuzu sallayarak çıkıyor musunuz? Hayır. Şimdi mesela Papao'nun pozisyonuna girdiniz. Siz de onunla beraber kazandınız diyelim. Tamam mı? Varsayalım ki. Şöyle bir durum söz konusu. Sizin kazandığınız paranın %5'i Papao'ya gidiyor. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Atıyorum 100 dolar attınız. 20 dolar kazandınız. 20 doların %5'i Papao'ya gider. Buradaki bilmeniz gerekenlerden birincisi bu. Bundan dolayı bir kesinti olursa neden oldu diye aklınıza takılmasın. Aynı şekilde burada bu kazanma oranlarına da dikkatlice bakmak lazım. Kazanma oranı yüksek olanlarınkine girmek lazım tabii ki de. Evet, nasıl giriş yapıyoruz peki bu copy trading'i? Nasıl yani kopyalayabiliyoruz trade'i? Şu şekilde bu bölümde kopyala yazar. Bunun üzerine tıklıyoruz. Tıkladığımızda karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Bu bölümden yukarıda pozisyonu görebiliriz zaten, hangi pozisyona girdiğimizi. Kaldıraçı istersek kendimize göre değiştirebiliriz. Şuraya da ne kadarlık para yatırmak istediğimizi girebiliriz. Minimum 100 dolarlık yatırım yapabiliyoruz. Aklınızda bulunsun, 100 dolardan aşağı, 100 USDT'den aşağı giriş yapamıyoruz maalesef. Şu bölümde kar kilidi denilen bir şey var. Kar kilidi şu oluyor. Atıyorum siz buraya kaç yazdınız? %10. Buraya %10 yazdığınız zaman buraya da en az %9 yazmanız lazım. Ne demek oluyor bu? Şu oluyor. %10'a geldiğinde karınız %9'a düşerse %9'luk karla çeker. Tamam mıdır? Pozisyondan çıkar. Bunun özelliği budur. Yani burası buradan büyük olacak. Atıyorum buraya %50 yazdınız. Şuraya da %30 yazdınız. Şu bölüme. Şimdi pozisyonunuz %50'lik kâra geldiğinde çıkmaz. Ama %30'luk kâra düştüğünde otomatik olarak %30'luk kârla pozisyonu kapatır sistem. Yani bu %50 burayı tetikliyor açılması için, tamam mıdır? Ama %30'da paranızı almaz. Aklınızda bulunsun. Bu bölümden yine take profit yani kar al girebilirsiniz. Aynı şekilde stop loss yani zarar durdur da girebilirsiniz yüzdesel olarak. Aşağı geldiğinizde de oluşturmak bölümüne tıklayıp pozisyonunuzu oluşturabilirsiniz. Bu kadar basit. Aynı şekilde herhangi bir pozisyona girmeden önce şu bölümde kopyala yazan bölüme değil de kopyalaya değil de şuraya tıklayarak bu adamın ya da bu stratejinin ne kadar işlemle ilerlediğini, toplam ne kadar yatırım aldığını, toplam getirisini görebilirsiniz. Gerçekleşmemiş kar ve zararını görebilirsiniz aynı şekilde. Kaldıraçını vesaire temel bilgilerine buradan erişebilirsiniz. Yukarı çıkalım mesela, başka bir tanesini de görelim bunu aynı şekilde. Şunun üzerine tıklayalım. Burada da aynı bilgiler burada da var. Hatta şöyle bir İngilizceye çevirelim. Ben İngilizcesini daha rahat anlıyorum. Bakın, total investment, ne kadar yatırım almış, ne kadarını geri iade etmiş, ne kadarlık kazanç sağlamış. Yıllık getiri oranı %28'miş. Aynı şekilde tutulan şeyler, currencies, yani hangi para birimleri buradaymış kullanılmış strateji içerisinde. Veya cumulative gains, yani kümülatif kazançları da buradan görebiliyorsunuz. Şu bölümde trades'e basıp en son yapılan alsatları da, yani trade'leri de görebiliyorsunuz. Böyle bir panel var. Aklınızda bulunsun. Siz de kullanabilirsiniz. Bakın, 81 gündür running time diyor. 81 gündür bu adam burada pozisyonları açıp kapatıyormuş yani. Böyle bir bölüm. Copy'ye bastığınızda buradan yeniden dediğim gibi bu copy trade'e girmiş oluyorsunuz. Copy trading yapmış oluyorsunuz. Kullanımı aynen bu kadar basit. Yukarıda bulunan copy trading'e girip bu bölüme, bu sayfaya erişebilirsiniz. Aynı şekilde herhangi bir copy trading'e girdiğiniz zaman da Active Strategies bölümü var. Buraya tıkladığınızda girdiğiniz pozisyonları da görebilirsiniz. Şu bölüme tıkladığınızda, Historical Strategies'e de tıkladığınızda geçmişte girdiğiniz pozisyonları da görebilirsiniz. Evet, copy trading için benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım video açıklayıcı ve yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Eğer hala kafanızda copy trading ile ilgili bir soru işareti varsa yorum bölümünde lütfen belirtin. Ben ve elbet başka bir arkadaşım size yardımcı olacaktır. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar bol kazançlar.